Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar S2'den aldığımız ve bu ikinci teneffüste gelen bugün arkadaşlar siparişlerimi size göstereceğim. Belki arkada görüyorsunuzdur. Arkadaşlar, böyle neon sarı böyle bir tüllü pantolon aldık arkadaşlar. Böyle tüllü. Ve böyle lastikli bir bel. Arkadaşlar, görüyorsunuz, tam bedenime uygun. Böyle bunu etek yerine de giyerim arkadaşlar ben. Şimdi arkadaşlar, burada da bir boyunluğum var. Şöyle arkadaşlar. Bunu mesela kışın atkı yerine şöyle takacağım. Yani arkadaşlar, üstümdekiler şöyle, hatta bunları da göstereyim. Arkadaşlar, bu bir şeyle takım arkadaşlar. Ama neyle takım olduğunu unutmayın. Belki görürsünüz. Arkadaşlar, K-pop'lu bir vizyon şapkam var. Arkadaşlar, bir de şu kısımları açık böyle bir tulumum var, görüyorsunuz. Ve cepli arkadaşlar. Cepsiz diye düşünürseniz cepli. Arkadaşlar, eğer bu yıl yüzme derslerimiz olursa diye böyle bir çanta arkadaşlar. Hem de Ariel'li, bakın. Böyle bir çanta. Arkadaşlar, neyle takım olacak demiştiniz. Bakın. Arkadaşlar, renkleri aynı. Ve şimdi arkadaşlar, bunların nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Arkadaşlar, böyle ya. Normalde bu bir parmaksız eldiven. Yani parmağı yok böyle. Arkadaşlar, ama şöyle yapabiliyorsunuz bakın. Böyle yapabiliyorsunuz. Yap arkadaşlar. Şimdi bu da böyle teki. Arkadaşlar, böyle bir bere aldık yine. Ve bakın, burada bir yıldız var ve rose gold böyle pullu pullu buralar. Arkadaşlar, burada bir tane maskem var. Tamam arkadaşlar, burada bir maskem var. Gördüğünüz gibi böyle pandalı ve Çinli bir kızlı. Arkadaşlar, burada bir tane peri ve bir pijamam var. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bir tane altı böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Biraz arkadaşlar karışık ama onu annem ütüler. Çünkü daha yeni geldi arkadaşlar. Bugün geldi. Arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kolsuz yine bir pijama. Ve arkadaşlar, bu çıkabiliyor. Yani peri gibi olmak için arkadaşlar yapılmış. Arkadaşlar, başka neyimiz vardı? Şöyle bir maskem vardı bir tane daha.
Düşmüş yere.
Yere mi düşmüşüm? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir tane unicornlu bir kız var. Böyle arkadaşlar gösteriyorum. Böyle. Arkadaşlar, siparişlerim bu kadar. Görüşürüz.